İran'da yıllardır aynı şeyler oluyor. Ekonomi bozuluyor, sonra sokaklar karışıyor. Sonra ne oluyor? Protestolar bastırılıyor ve özellikle Amerikan baskısıyla karşı karşıya kalan İran, özellikle dini liderlik bir cumhurbaşkanı değişikliği getiriyor. Bir bakıyorsun sert muhafazakar biri gitmiş, onun yerine daha ılımlı, daha reformist biri gelmiş ve sistem bu sayede biraz nefes alıyor. Ama bu sefer öyle görünüyor ki bu da yetmiyor. Çünkü İran'da anlaşılıyor ki artık sorun hükümet değil, yürütme değil, rejimin tepesindeki mimari. Sokaktaki öfke de aslında artık Hamaney'e doğrudan yöneliyor. Tartışma ilk kez doğrudan dini liderlik katına çıkmaya başladı. O yüzden net söyleyelim. İran'da artık bir cumhurbaşkanlığı değişimi krizi çözmeye yetmeyecek gibi gözüküyor. Bu defter kapanmış gibi anlaşılıyor.